Ufu, Ufu'da güzel test var mı oğlum? Ufu, Ufu diyorsunuz da. U, Uvu, Fufu. Oğlum biz buradaki tüm testleri çözmedik oğlum Allah aşkına. Bakıyorum. Oğlum site değişmiş. Best Video Games Songs. Yaptık bunu. Göt, Meme, Cartçurt, Turkish Woman. Yani bunlar pek sürekli porno çıkıyor daha doğrusu yani. Sürekli porno ve en iyi oyun. Biggest Chat'ta. Bak mesela bu bu birazcık ilgi çekici olabilir. Animated Movies diye bir şey var. Ama kalsın, birinin kazanması çok şey olur. Doruk ne testi atmış bakalım. Hep kız olmuş tam Abaza için. Abi Abaza sitesi zaten ne bekliyorsunuz? En güzel anime kızı. Yani Doruk şaşırtmadı yine.
Hakemi sikerim ya. Onun amına koyayım ben ya. Bu hakemi hakem bıraksın. Yani çok ağır beyanat veririm ha. Amına koydum böyle hakem ya. Böyle hakem olur ya.
DreamWorks
Orospu çocuğu bu ya.
Animated Cartçurt. Yani burada da Şiven kazanan çok var. Oğlum güzel test yok. Kalmadı ki. Yok, hiç ilgi çekici bir şey görememekteyim arkadaşlar. Üzgünüm ama bence level elli e, Aralık iki bin üç okumak bence çok daha mantıklı bir şey. Son olarak Bospaner ve Mehmet'in attığı şeylere de bakıyorum. Sonra güzel bir şey çıkmazsa Türkiye'nin şikeci takımı. Ama bak bu ilgi çekiciymiş. Bu ilgi çekiciymiş. Evet, Türkiye'nin en şikeci takımı testi. Ee, Kanarya Beşiktaş dört iki Fenerbahçe. Yani Kanarya birazcık daha iyi gibi. Fener Enayi Bahçe, Enayi Bahçe. Fenerbahçe her sene şampiyon olan Bahçe. Bu kesinlikle daha iyi. Allah Bahçe, Beşiktaş Bahçe. Allah Bahçe daha güzel söylenmesi.
Terbiyesizler.
Fenerbahçe penaltı Bahçe. Fener penaltı Bahçe'yi biliyorsunuz bu sene.
Bu kadar ağır hakaret ediyorum.
Mal Bahçe Galatasaray üç sıfır. Mal Bahçe daha güzel. Ezik Bahçe, Sike Bahçe, Şike Bahçe. Zaten kulübün ismi olarak değiştirilmedi. Kötü Bahçe'ye çok çocukça kalmış hocam. O yüzden T S iki sıfır Fenerbahçe'yi seçtik buradan. Enayi Bahçe bir üst tura daha çıkar. Şike Bahçe. Penaltı Bahçe. Oğlum Fener, yani çok penaltı Bahçe ile Şike Bahçe bence finalde kapışacak abi. O kadar belli ki. Evet, yarı finaller. Penaltı Bahçe.
Ağlak Bahçe. Hadi bir değişiklik yapalım. Yani şimdi bu sezon iki tane çok öne çıkan Fenerbahçe var. Her maç ağlayan bir takım var ve fanları var. Burada da her maç e, ilk yarıyı önde kapatıp bok gibi oynayıp ikinci yarı gelen telefon konuşmaları sayesinde gökten gelen penaltı kazanan kırmızı kartlar, e, rakiplerin kırmızı kart gören bir penaltı bahçemiz var. Yani bu sezon ikisi de had safhada ama
Rahatsız mı oldun? Rahatsız mı oldun?
ama yani penaltı bahçe birazcık da üstün gibi yani bu sezon biliyorsun penaltı atma rekoru da kırdı Fenerbahçe. Bu yüzden Türkiyenin en şikeci takımı olarak penaltı bahçeyi yaptık. Turkish bir v bir kim alır? Aç bakayım hocam. yüz yirmi sekiz mi? bir sıfır Mickelson Genç Yıldız. Şimdi bunu birebir dövüş olarak mı algılıyoruz? Evet, yani bu adam TikTok videoları da yapıyor. Hatta benim sesimi de editlemişler bu adamı buradan galiba. Genelde böyle adamlar bir yumrukta yere dağılır. Arda'da pas var. O yüzden Arda Güler seçtik buradan. Nargile en iyi Spider-Man. Abi yanlış koymuşlar. Yanlış fotoğraf koyduklarında Nargile seçtim mecburen. Altın Çocuk. Ümit Özdağ. Yani Ümit Özdağ yanlış adam. Altın Çocuk birazcık daha bence avantajlı bu konumda. Cem Yılmaz, Mertcan Bahar. Cem Yılmaz. Küfür Pazar'da oğlum. Küfür Pazar'da direkt finale çıkar lan bu şeyde. Oğlum Prime Snyder tabii ki bu soru mu lan? Ananı sikeyim. İmparator, Kalio. Yani bu kanser hastası, o yüzden Fatih Terim seçtik mecburen. Of. Abi erken final ananı sikeyim. Bunlar nasıl yüz yirmi sekize karşı karşıya gelebilir ya? Nasıl denk gelebilir lan? Bunun matematiksel, matematiksel olarak bunun olabilitesi kaç amına koyayım? Yani şimdi arkadaşlar Polat silah çeker bir şey yapar, iki tane vakan sosyaları ama günün sonunda Haluk kafayı koydu mu o mücadele biter yani. Açık açık konuşalım yani burada. Tabii ki Haluk. Minecraft Steve sürekli Skips. Yani Skips ölümsüz. Fatih Can King James. King James kim tanımadığım için Fatih Can verdim. Avrupa yakası bu. Avrupa yakası Burhan'dan nefret ediyorum. O yüzden Ersin Korkut verdim. <laughs> Yapay zeka nedir? Süleyman Çakır Hadise. Yani Hadise memeleriyle döver. Hadise verdik. Kurtlar Vadisi hiçbir karakterin üstüne çıkarmayacağız. Gerekirse ne bilmem Abubakar verdim.
Dragi Bark, özel Pedro Gomez. Pedro Gomez tabii ki. Ana Tolga Tallacı. Fotoğraf seçimi çok güzel bu arada kesinlikle. Bugün Fizz oynayacak. Herhalde bu LoL esprisi Eser Yenenler verdik o yüzden. Tabii ki hiçbir LoL e, terimi de yukarı çıkarmayacağız. Andos o koskoca Half-Life birincisi değil mi arkadaşlar dünya üzerinde? Mbappe. Herhalde V T C'nin köpeği sihirlendi. Oğlum bunlar önceden şey mi geliyor? Normalde random gelmiyor muydu bunlar? Yoksa önceden script olarak ayarlanmış bu, bu testler, anlamadım. Bu kadar da denk gelmez yani. Normalde random gelmiyor muydu? İki tane köpek nasıl karşı karşıya gelebilir lan? Ha, Taci. Taci. Taci döver. Rıdvan abi. Dragon Lore Factory tabii ki C S. Umarım bize yani pahalı bir silahtır. McQueen. Twitch mafyası Arif Işık. Abi şimdi ikisi de her türlü şeye maydanoz olan, e, her türlü şeyde e, kendisini bir önde olarak gören kanser karakterler. Yani karakteristik olarak çok benziyor ikisi de. Ama Arif Işık en azından komik. Yani o yüzden Arif Işık vermek daha mantıklı gibi. Dört kol. Cellat Filozof Atakan, Atakan. Orço <laughs> iki O ile. Oğlum ben çok büyük Orço'cuyum bu arada arkadaşlar. Ben Orço'nun ironik olmayarak yaratılmış, yani Türk dizilerine yaratılmış en özgün, en iyi karakterden birisi olduğunu düşünüyorum. Yani Orço mükemmel bir karakter. Beyblade. Köksal Baba. Bu ikinin yaşı izlemek için ölüyorum. Oğlum şunun yaşı hiçbir şeyde yapmadılar değil mi? Hiçbir şey filminde. Hızlı ve Öfkeli filminde. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Yani bu da yine ilk çeyrek final yapar gibi. V T C'nin en güçsüz Twitch kullanıcısı. Ha, sağdaki espriyi anlamadım. Bu da LoL'cu mu? Bu da LoL'cu gerçi. Oğlum bir tane LoL'cu çıkaracağız belli ki. Yapacak bir şey yok. Hadi verelim V T C'ne bari. Dedem Tolun'a öğren. Bu herhalde seçimlerden önce yapılmış galiba bu test. O yüzden Tolun'a öğren veriyorum. Tago Yalan Dünya için. Yalan Dünya'yı izlemedim ama Yalan Dünya verdik yine. Havuç. Walter White versus. Legend Online demiş. Hadi Walter White verdik. O da Pergün bilmiyorum. Esel Webçi. Webçi verdik. Yani ikinci turda Elias karşısına kim gelirse. Ee, Muharrem İnce C S bir altı terörist. Bu birazcık zor geldi şimdi. Ee, yani birazcık arada kaldım şu an. Chat'te hani C S bir altı terörist yani daha fazla gibi.
Yani
Üst üste iki terörist geldi.
hadi bu sefer e, chatten yana şey kullanalım. Chat ne diyorsa onu seçiyoruz bu sefer. Eat Ucu, Şant. Tamam, Nusret seçtik hocam.
Adam kazandı.
Oğlum böyle bir şey mi vardı gerçekten? Yuh. Kojima. Manga nasıl birinci olamadı ya? Abi on sene önce herkes mangacıydı buradan ama Ferman e, A K P'li olduğundan beri herkes manga seviyor. O yüzden biz de artık mangacı değiliz. O yüzden direkt seçtik. Sonsuz Enigunu Yaman. Yani DiCaprio. DiCaprio tabii ki. God, Titanic. Yani dünyanın yapılmış en iyi filminde oynuyor. Helal Mecnun Hırsız Yavuz Recep İvedik. Yani Recep kodum oturtur abi yani. Dürüst olalım burada. Recep İvedik seçtik. Kısmet solu yerden. Hayko Cepkin. Bu adam hala nasıl ünlü oldu, nasıl böyle bir görünüşü var, çocuklar korkmuyor emin değilim ama Hayko verdik. Enis Kirazoğlu. Has adam. Adanalı. Rahmi Mete olmasa kendine müzisyen. Ee, hadi sol verelim. Fazla Twitch yayıncısına gerek yok. Kung Fu Panda. Bunun da dördüncü filmi çıktı, kimse izlemedi amına koyayım. Ee, Ceza versus Icardi var. Ee, ama şimdi dürüst bir şekilde Icardi döver yani. Döver. Bu Behzat Ç'deki polis Teoman. Robot orospu evladı Limon Adam. Yani tabii ki Haaland. Sadece skill'i döver yani. İlk karşıdaki insanları. Şimdi Ege Fitness'ı mı şey yapacağız yoksa ee, Vakı mı? Hangisi? Önemli olan bu mu bu mu? Neyse her türlü bu kazanıyor abi, ne olursa olsun galiba. Fuat Engin ve Boss Anıl'a Karga. Ne haber müdür? Oğlum daha ilk turu bitmemiş ananın. Adventure Time bir tur atlar. Pikachu. İkisinin de ne oldu hakkında fikrim yok. O yüzden direkt sağ verdim hiç uzatmadan. Abi Hatay usulü döner, bak daha geçen yayında kavga ettik bu konuda. Döner dürüm olmaz. O yüzden Volkan Demirel verdik bir de şimdiden. O gemi gelmeyecek Nissan Skyline. Ee, Vallahi bir ilerlemeci karakter daha eleyeceğiz be şu an. Yapacak bir şey yok. Bu araba çok havalı çünkü. Dürüst olalım. Talisca, Alizade, Talisca.
Uzi Berk Tobias. Oğlum webçi çıkartmayın. Ne webçisi? Burak oyunda hayatında gördüğüm en güzel kadın bu mu? Ben Burak oyunda oyuncuyum kardeşim. Burak oyunda G T A Vice City bölüm dört. Abdülhamit verdik buradan. Abdülhamit emojimiz duruyor değil mi lan halen? Kakashi. Oğlum, o kadar Naruto karakteri var, sadece Kakashi mi koyulmuş? Pinti Panda. Hayır, siyah popo vermeyeceğim. Metin iki. Metin ikinin karşısına gelen Tur hatta sondaki şeyde. Ve son olarak da ee, yani şimdi ikisi etkisiz eleman. İkisi de pek bir şey yaradığı yok. O yüzden zor bir seçim yine. Ama Darwin güldü de en azından. Yani. Alex'in hazırlık maçları dışında zaten milli takımda oynadığı yok. Kariyerinin en büyük gittiği takım Parma adlı İtalya Ligi'nde orta sırada küçük bir takım. Darwin Gumball'ın ikinci en iyi yan karakteri. Alex'e ikili var. İyi hadi hadi bir tur attıralım Alex, hadi. Hadi bir tur attıralım abi. Skips. Oğlum bu bitmeyecek. Ananın amı. Çok mu yanlış teste girdik? Havuç. Oğlum Quaresma niye teste yok ya? Ananı sikeyim, bu zor bir şey. Bak dört kol Recep İvedik bak. İki tane büyük kaslı cüsseli e, adam karşı karşıya gelmiş. Recep Tekler diyen var. Evet, yine Recep daha fazla. Hadi o zaman Recep herkes diyorsa verdik Recep. Beyblade. Arda Güler. Karşıda rapçi geldiği için beleşten bir tur daha. Muhtemelen Taci Teoman'ı ısırsa Teoman sadece kaçar. Ve salon şarkı yazar köpekler beni ısırdı diye. Depresif bir şarkı. O yüzden Taci verdim. Yani tabii ki Küfürbazaydı o. Mbappe. Yani Taraftar Tuğlacı her türlü ortamda hayatta kalabilme özelliğine sahip. O yüzden bunu verdik. Rapçi karşısında Po bir turda atlar. Adanalı sırf, sırf çift tabanca taşıdığı için veriyorum. Bu ikisi. Arif Işık. Şimdi arkadaşlar meme meme nereye kadar? Memeler gider. Ebedi dostluk her zaman yanınızda kalır. O yüzden Orç'a verdik. Haluk. Rezervasyon Pedogami çok havalı, bayağı havalı bir şey. bir ve birde kim alır?
Birazcık garip bir eşleşme olmuş Kakashi ve Walter White arasında ama yani Kakashi Chidori yapsa ne yapabilir abi Walter White? Dürüstçe konuşalım yani. Dürüstçe konuşalım. Kardeşim Naruto evreninde kimya işlemez. İki tane el, el hareketi çekilir, ikiye bölünür vallahi Walter White. Burada dürüst olarak konuşalım arkadaşlar. Eser diyenler. Valla Ç G B'den sonra Eser çok bozuyor. O yüzden Enis Gözoğlu en azından bozmuyor. Halen aynı on beş yıldır. Pikachu. Fatih Frank Sneijder. Ee, yani zor bir seçim. Biliyorsunuz Sneijder iki bin onda Ballon d'Or sahibi olacakken yine bazı lobicilerin e, kurbanı olan bir adam. O yüzden biz de ma-
Fatih derim işte imparator. Senin ananı götünü bacını sikerim dedi.
biz de mazlumun yanında olalım. Sneijder'i seçelim hocam. Bari burada birazcık daha tur atlasın. Alex zaten çok bile geldi. Metin ikiyi seçtik yine. Yani tabii ki Cristiano Ronaldo başka bir seçenek bile olamaz. Bu arada testte Messi'yi göremedim arkadaşlar. Messi nerede ya? Messi çıkmadı testte arkadaşlar. Nereye gitmiş Messi? McQueen. Ege Fitness. Oğlum bu çocuğun bakışı çok korkunç ya.
Messi bu testtekilerin seviyesinde değil.
Donlu'dan bazen eski oyunlar oynuyor diye hatırlıyorum. O yüzden bu turu atlar. Aa, zor bir seçim. De DiCaprio, Ersin Korkut. Birisi yakışıklı, e, sürekli kızların peşinde koştuğu bir adam. Bu da tam tersi. E, çok çirkin ve kızların hiç peşinde koşmadığı bir adam. E, ama işte birisi bilimle ilgilenirken birisi sarı kız peşinde koşuyor. O yüzden Ersin Korkut'a verdik bir turda. Haaland. Icardi versus Nissan Sky ve otuz dört. Şimdi ikisi de klas. İkisi de yırtıcı. Birçok hayranı var ikisinin de. Çok seveni var. İşini çok iyi yapıyor ikisi de. Ama şimdi Nissan Sky Icardi'nin üstüne sürse Icardi ne yapabilir abi yani? Ezilir. Pek bir şansı kalmaz, o yüzden Nissan Sky verdik. Kas adam. Vallahi abi ikisi de çok korkunç. Ama bir ve birde yine Volkan muhtemelen döver diye düşünüyorum. Burak oyunda Sed Abdülhamit. Ee, Kardeşim Abdülhamit Osmanlı tarihinde en çok toprak kaybeden adam değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum? Öyle dalga geçiyorsak internette. Şimdi Burak Oyunda da iki binden abone olup on bin, on beş bin izleniyor. Yani mantıken onda da çok büyük kayıp var ama hangisinin kaybı daha fazla diye düşündüğümde tamam, Burak Oyunda birazcık daha fazla kayıp gibi. Tamam hadi Abdülhamit daha iyi. Evet, son otuz iki. Allah hocam bu yarışı hala istiyoruz ya. Hacı Enis Kirazoğlu. Enis Kirazoğlu tur attı hocam buradan. Elinde bıçak var adamı görüyorsunuz. Volkan Arda Güler'i beşe çarpar bölen muhtemelen. Arif Işık. Tolga Tarlacı versus Enis Korkut. Ee, yani iki büyük tiyatrocu. Ama T T T diyenler çok daha... Pardon <laughs> bilimci doğru benim hatam. Çok daha fazla görüyorum chatte. Hadi bu sefer yine chatten yine inisiyatif kullanalım. Blank üç T diyorsa ben Blank'e güvenirim hocam. Havuç Skips. Ee, şimdi burada Skips diyebilirsiniz ama hatırlatalım. Havuç ee, A T V'de bir bölümde, A T V'deydi galiba. Biliyorsunuz eve gelen hırsızları maymun etmişti. Yani mesela Skips eve hırsız yapmaya gelse, hırsızlık yapmaya gelse Havuç alaşağı edebilir. Öyle bir ihtimal var. Skips Allah'la V S atıyor. Ama şimdi bu cümle birazcık ağır geldi. O yüzden yine Skips'ten yana kullanabiliriz sanıyorum. McQueen Pikachu. Şimdi mantıken Pikachu elektrik topu kullansa McQueen'e. McQueen bir araba, yani sanırım arabalar elektrikten etkilenmez. McQueen bunun karşılığında Pikachu iki yüz elli kilometreye çarpsa Pikachu muhtemelen dörde bölünür ve iç organları parçalanır. Yani McQueen birazcık daha güçlü olabilir Pikachu'ya karşı. Recep İvedik Kakashi. Yani Recep İvedik. Havuç Po. Abi Allah aşkına yani bu sadece bir hakaret yani hala bildiğin başka bir şey yok. Kojima versus Nissan Skyline V otuz dört. Ee, şimdi yine zor bir şey. Erken final. Şimdi orospu çocuklarından korkacaksınız arkadaşlar. Araba iyi güzel de bu Kojima böyle bir adam ki yani Nissan Skyline ezmeye kalksa son saniye Geoff Keighley gelir. Kojima'yı yana atar, kendisi intihar eder ama Kojima'yı kurtarır. O yüzden Kojima'nın küçük bir üstünlüğü var gibi geldi bana. Göt yalayıcılığı sayesinde. Ee, Geoff Keighley gitse yerine on bin tane M G S C gelir. Arabayı durdurmaya çalışır. O yüzden Kojima birazcık daha üstün konumda diyebiliriz açıkçası. O nedenle Sed Abdülhamit.
Abdülhamit hadi bir tur da attıralım hocam. Kifi Bazaydo, Beyblade, Kozu, Pegasus. Yani Beyblade de iyi bile geldi zaten. Atakan bakışı da yeter dediğim gibi. Orçu annem eyvah. Abi şimdi Regular Show'dan Skips'i çıkarttık üstüde. Bence bir tane daha Regular Show karakteri çıkartmayalım hocam. Orço arkasındayız Orço'nun biz. N B K F'in pis seri maratonunda herkes Orço'nun ne kadar büyük bir karakter olduğunu görecektir. Haaland Sneijder. Yani iki tane e, aynı kadere kaderden muzdarip arkadaş. İkisi de Ballon d'Or kazanması gereken sene. Her ne hikmetse e, çok da altındaki bir adama, bir tane e, cüce orospu evladına ödül verdiler. İkisi de ne yazık ki şikenin kurbanı oldu. Yani ama Haaland iki senelik topçu. Pardon, Sneijder iki senelik topçu. Haaland halen aktif on beş senelik kariyeri boyunca halen en üst kademede oynayacak bir oyuncu. O yüzden Haaland'a verdik. Ronaldo bak. Yani bu W W E Türkiye yirmi dörtte de kapıştırabiliriz. Ronaldo'nun çok kolay kazanacağı bir derbi olur. Tekrar Ronaldo Arif Işık. Hocam yani Ronaldo'yu elemek birazcık zor, üzgünüm ama en eski zoru buraya kadarmış, geçmiş olsun. Orço sen bak, Orço seni son on altıya kadar taşıdın da abi. Haluk'a karşı sana savunabileceğim hiçbir şey yok ya. Üzgünüm ama. Recep İvedik Skips. Yani şimdi Skips Allah'la V S atıyor diyenler. Heh, hala Recep diyebilecek mi hocam? Hala Recep diyebilecek misiniz? Vallahi diyorlar hocam, yapacak bir şey yok o zaman. Yani, yani hiç bir şey dememe gerek yok. Allah üzgünüm, Haydo silah çektiği anda hiçbir şey yapamazsın. Equine. Ee, evet, Volkan Tolga'yı döver. Tolga hiçbir şey yapamaz bence. Volkan, Volkan çok kolay döver. Hadi bitiyor son sekiz. Volkan Ronaldo'nun penaltısını kurtarmıştı. Ronaldo'nun penaltısını kurtardığından dolayı Volkan verdik. Her ne kadar hazırlık başı da olsa. Ee, Haluk bunlar yarışsa Haluk iki yüz yedide gelen iki arabayı da durdurduk, kenara atar Haluk. Aydo Kojima V S'sinde yani Kojima da fazla geldi bence. Yine Kifi Bazay'da verdik. Yiyin birbirinizi amına koyayım şimdi ha. Şimdi yiyin birbirinizi amına koyayım. Türklerin çok sevdiği iki tane karakter.
Çok fazla yine Recep diyenler göremiyorum ki bu sefer, bu sefer McQueen'ler de fazla. Vallahi bir Recep İvedik'i şimdi deviremezsek bir daha hiç deviremeyiz bence. Diyeceğim ama Recep, chatte çok fazla Recep görüyorum. McQueen'i bile ellettiler Recep İvedik tayfası. Belki filmde asla Recep İvedik izlenmeyecek arkadaşlar. Haluk. Ee, hala finalde belliydi yani Haluk Recep olacağı galiba. Ee, Haluk Recep İvedik. Ne kadar şeydir ki yani bunlar gerçek hayatta da e, kavgalılar bayağı. Hatta en son bir ay önce bile birbirine laf atmış bu iki insan. Haluk e, bir tane tiyatro önüne gelip işte devletin C H P yönetiminin yaptığı tiyatro bu kadar leş, e, carçurt diye bir şey yapmış. Sonra Şahan Gökbakar da video çekip dal- dalga geçmiş. Hatta bu videosu vardı galiba. Şahan Gökbakar, Tamer Karadağlı yazsak. Aynen bak.
Yeni bir diğer polemik. Devlet Tiyatroları'nın Genel Müdürü Tamer Karadağlı, hatırlarsanız önceki gün Antalya Devlet Tiyatro Opera
Beraber.
Dur dur çözeceğiz.
ve Balesi'nin binasına, işte bakanlığa ait olmasına rağmen o bina belediyeyi suçlamıştı.
Bakın izleyin.
Ünlü komedyen Şahan Gökbakar'dan e, Karadağlı'yı tiye alan bir paylaşım geldi.
Anket lazım hocam.
İnanılır gibi değil ve devlet tiyatroları ve opera işte böyle bir binada olmak zorunda.
Şimdi bu Tamer Karadağ'ın çektiği video.
Belediye hiçbir şey yapmamış.
Ve resmen bunlar karşısında ana baba baba diyesim geliyor.
Oyuncu ve devlet tiyatro.
Şahan Gökbakar da böyle taşak geçmiş e, Tamer Karadağlı'yla. İşte sürekli ana baba ana baba baba diyerek.
Ana baba baba diyesim.
Ama ona bence garip geliyor çünkü kariyeri boyunca sadece böhöt deyip osuran bir insanın e, başka bir insana laf atması bence e, oldukça komik.
Fermanı aklı diye eledin Haluk'u da ele.
Başka laf atmadan önce kendisinin bir tiplemelerine bakması lazım. O yüzden ben burada yine seçimimi Haluk'tan yana kullanacağım. E, böylece
Biz Tamer Karadağlı'ya değil Haluk'a oy veriyoruz.
aynı şey kardeşim, aynı şey. İkisi aynı karakter zaten, lütfen. Böylece kazanan, bak normalde herkes tüm Türkiye Recep İvedik seçmiş de biz Haluk'a verdik. Haluk peki globalde kaçıncı? Oğlum biz Mini Tugay'ı ilk turda yedik, Mini Tugay'a bak. Haluk yani gerçekten on üçüncüymüş. Biz birinci yaptık. iki üç. Abi dediğim gibi bu test muhtemelen çok yani seçimden önce yapıldı, çok belli yani bence gayet. Mini Tugay kim yedi? Ben yedim kardeşim. Ben sizin gibi abaza mıyım lan? İki tane meme, iki tane ayağı azayım. Adamlara bak.